Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yine sizinle arkadaşlar üç dört beş yayınlarının son prova denemesinden, A Y T denemesinden bir soru çözeceğiz. Sorumuza bakalım. Dik koordinat düzleminde sıfır dört kapalı aralığında tanımlı f fonksiyonunun grafiği şekilde verilmiştir. Burada grafiğimiz mevcut. Tanım kümesi f fonksiyonu ile aynı olan a değişkenine bağlı g fonksiyonu arkadaşlar şurada gördüğünüz biçimde tanımlanmış. Bize buradaki bileşke fonksiyonun cevabı soruluyor. Ben arkadaşlar bu bileşke kısmını bir düzenleyeyim. Bakalım ne çıkacak karşıma. Şimdi arkadaşlar benim önce burada G üçü bulmam lazım. G fonksiyonu burada tanımlanmıştı. Her şeyi şöyle yerine yazıyorum. G üçü bulmam lazım. Yani A gördüğüm her yere üç yazacağım. Dik koordinat düzleminde o zaman üçe F üç noktasının y eşittir üç doğrusuna en kısa uzaklığı. Ben önce üçe F üç noktasını bulayım. Arkadaşlar bu f fonksiyonunun grafiği ya karşımda. F üçün cevabı nedir? Bu f'in grafiği olduğu için üç kime gitmiş? Bakın bire. Hocam üç işte ikiye de gitmiş diyebilirsiniz ama bunun içi boş. Dikkat edelim buraya. üç arkadaşlar burada bire gitmiş. Yani F üçün cevabı bir. Yani şöyle mi? üçe bir noktası diyor. Şimdi üçe bir noktasını belirleyelim. X ekseninde üç, Y ekseninde bir. Yani yine tam şurası olmuyor mu? Bu noktanın y eşittir üç doğrusuna en kısa uzaklığı diyor. Ben y eşittir üç doğrusunu size çizmek istiyorum. Arkadaşlar y eşittir üç doğrumuzda bu şekilde tam üçten geçen bir doğru. Güzel çizelim biraz daha. Şimdi bu noktanın bu doğruya en kısa uzaklığı dik olan uzaklık değil mi şurası? Kaç birim burası arkadaşlar? Gördüğünüz gibi tam iki birim. Yani G üçün cevabı ikiymiş. Soruyu düzenliyorum. Sorum artık arkadaşlar şu. G, F, iki şeklinde. Yeni sorumuz bu. Şurada yazdığım diğer şeyleri silmek istiyorum artık. Tamam. Buraları temizledik. Farklı renkli bir kalem alalım. Turuncu yapalım. Şimdi F ikinin cevabı lazım. Buraya bakmayın. F zaten arkadaşlar grafiği verilmiş ya. ikinin cevabı. Bakın tekrar diyorum, dolu olan yere bakacaksınız. X ekseninde iki burası. Ve arkadaşlar bu tam eksen üstünde olduğu için bunun y'si nedir? sıfır. Yani F ikinin cevabı ne çıkmak zorunda? sıfır. Yeni sorumuz arkadaşlar G sıfır.
Tamam, bunları siliyorum şu an. Kalemimi tekrar değiştireceğim. Mavi yapalım. Şimdi arkadaşlar yeni sorumuz G sıfırdı. G bu şekilde tanımlandığı için A gördüğüm her yere sıfır yazacağım. Dik koordinat düzleminde sıfıra F sıfır noktasının y eşittir sıfır doğrusuna en kısa uzaklığı diyor bize arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar y eşittir sıfır doğrusu neresi? Y eşittir sıfır doğrusu arkadaşlar x ekseninin kendisidir. Yani tam şurası. Tamam. Bu güzel. Peki ben sıfır F sıfır noktasını bulayım. Önce F sıfırı bulalım. F sıfır demek arkadaşlar x'i sıfır, y'sini bul demek. Yani tam aslında şu demek, yani karşılığı y ekseni üzerindeki nokta. Hangi nokta bu? Burası dört gördüğünüz gibi. Bu noktanın x'i sıfır, y'si dört. Yani sıfıra dört. Soru şöyle mi oluyor? Dik koordinat düzleminde sıfıra dört noktasının y eşittir sıfır doğrusu, yani x eksenine en kısa uzaklığı. sıfıra dört noktası arkadaşlar yine burası ve buranın x eksenine olan en kısa uzaklığı bu dik uzaklık, gördüğünüz gibi burası da dört birim olarak karşıma çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu soru da bu şekilde çözülüyor. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.